Arkadaşlar merhaba. 5 Haziran 2022 haftalık genel piyasa teknik analizi videoma hoş geldiniz. Karşımızda DXY günlük grafiği var. Geçtiğimiz hafta genel itibariyle, yani son iki haftadır dolarda bir zayıflama söz konusu. Fakat bunun uzunca süreden gelen yükselişin bir düzeltmesi olabileceği üzerine durmuştuk. Yani geçen hafta da bunu belirttim. Hala aynı kanadayım. Şu anda 50 günlüğün desteğine tutulmuş durumda. Bakın burada bir destek almış, ikinci desteği almış ve yeniden yukarıya doğru bir hareket başlatma potansiyeli var. Bunun uzun vadedeki hedefi ise 106,79 bölgeleri. Bildiğiniz gibi FED bilanço daraltmasına bu ay itibariyle başlıyor. <clears throat> Burada temel açıdan işte piyasayı takip etmekte fayda var. Teknikten ziyade bu aşamada. Fed'in elinde ne var? Mücadele etmesi gereken bir enflasyon var. Bununla nasıl mücadele edecek? Bilançosunu daraltıp faizleri artıracak. Bu esnada buna engel olan ne var? İstihdam. Yani bu esnada da piyasayı durgunlaştırıp işsizliğin artmasını istemeyecek. Burada bir denge oluşturarak hareket etmesi gerekiyor ve bizim de doğru yerlerden doğru pozisyonlara girmemiz gerekiyor. Şimdi ne oldu? Cuma günü tarım dışı istihdam verisi geldi. Nasıl geldi? İyi geldi. Bu nasıl yorumlandı piyasalarca? Eğer istihdam artıyorsa faiz artırımlarına ve bilanço daraltımına rağmen FED bu noktada, bu konuda biraz daha şahinleşebilir, hareketlerini biraz daha sertleştirebilir. Bu yorumun ardından, bu kabulün ardından da endekslere de, değerli metallere de satış geldi. Dolar biraz daha güçlendi. Sadece petrol direnmeye devam ediyor, yükselmeye devam ediyor petrol ve doğalgaz. Onu da işte bildiğiniz gibi savaş biraz tetikliyor. Rusya'nın etkisiyle Rusya'nın işte petrolünün Avrupa'da kullanılamayacağı, kısıtlı kullanacağı durumları arz noktasında kısıtlamalara sebebiyet verecek. Bu sebeple petrol o kadar satışa gelmedi, aksine yükseldi. Temel açıdan takip etmemiz gereken noktalar bunlar. Ondan sonra teknik bölgelere geldiğinde de bakacağız hareketlere. Euro dolara bakalım. Euro dolarda geçen hafta ne dedik? Şu bölgeden satış gelebilir dedik. O bölgeye değdiği gibi hemen 1-2 gün satış geldi. Şu anda bir yatay hareket söz konusu. Burada oluşturmuş olduğu minör bir kanal vardı. O kanalı da kırdı. Fakat güçlü bir momentum da yok.
Şuraya gelseydi çok güzel bir long pozisyon açacaktık. 1.01'e gelmedi. Diğer bir hedefimizden döndü 1.03'e değdikten sonra. Önümüzdeki cuma günü ne var? Enflasyon verisi var. Eğer enflasyon kötü gelirse, yani yükselmeye devam ederse, bu Fed'in biraz daha şahin hareket edebileceğini, biraz daha ciddi adımlar atabileceği durumunu, düşüncesini, beklentisini oluşturabilir. Ve bu durumda da dolara talep artabilir. O zaman eğer bir dalga başlar ve önümüzdeki birkaç haftada 1.01'e yeniden gelirse şey yaparız. Yani buradan yeniden bir long pozisyon açarız. Ama o zamana kadar eğer Euro bölgesi de geçtiğimiz haftalarda vaat ettikleri gibi faiz artımına başlarsa belki buralar hiç ziyaret etmez. Ya da en fazla bir çift dip yapıp buradan yükselişe devam edebilir. Şimdi önümüzdeki duruma bakalım. Fiyat her şeydir. Şimdi buradaki bölgemizi belirledik değil mi? Bakın burada destek olarak çalışan bölgenin direnç olmasını bekliyorduk. Değdi ve direncini gösterdi. Şimdi burada enflasyon verisine kadar yatay hareket edebilir. Yani burada makaslı davranabilir. Yukarı aşağı yukarı aşağı. Ne yöne kırıldığına bakalım. Eğer 20 günlük aşağı basarsa dediğimiz gibi 1.03 ve 1.01'ler yeniden gündeme gelir. Yok eğer şu bölgenin üzerine atarsa ki o bölgedeki bizim şeyimiz 1.08'dir. 1.08'i üzerine şey atarsa artık faiz kararına kadar bu yatay yukarı yavaş hareketlerle devam edebilir. Bu hafta ben Cuma'ya kadar yatay makaslı bir piyasa bekliyorum burada. Sterlin'de geçtiğimiz hafta şu şekilde bir ok çizmiştim. Şöyle bir hareket yapar, 50 günlükten döner, yeniden buradan şey yapar diye. Ona yakın bir hareket sergilemiş. Bakın şöyle yapmış, gelmiş, kalkmış. Fakat tarım dışı istihdam verisinin iyi gelmesinden sonra bu da dolara karşı değer kaybetmiş. Şimdilik şunu silelim. Şimdi ne yapalım? Bu da işte 50 günlük ve 20 günlük arasında bence burası birazcık yatay yukarı hareket edecek gibi bir durum söz konusu. Fakat yine de hazırlıklı olmak lazım. Eğer olur da 1.24'ün altına bırakırsa 20 günlük bakın altına aldığında neler yapıyor? Yeniden bir dalgayla buradaki 1.20 bölgeleri gündeme gelebilir. Dolar Türk Lirası'na bakalım. Dolar Türk Lirası'ndaki hedefimiz neydi? 16.51'di. 16.51'e değdiği gibi <clears throat> buradan Cuma günü satıcılık kapattı. Önemli bir Fibonacci seviyesiydi bu. 16.51. Şuradaki düşüşün 0.786 geri alım bölgesiydi.
Şimdi Selçuk Hoca'nın da söylediği gibi 0.786 önemli. Eğer 0.786'yı geçerse genellikle %100 bölgesine de geçiyor. %96 ihtimal. %96 olasılık var yani. O yüzden burası önemli. 16.51. Eğer 16.51'in üzerine günlük kapanış olursa bu yatay yukarı devam eder. 18.22'de de durmaz, devam eder yukarı. Ama burada bir de tabii bizim filama hedefimiz var. 17,3 müydü? Dur bakalım. 17,06. Yani 17,06'da tabii bu esnada birazcık oyalanabilir. Fakat tabii ki önümüzdeki direnç bölgesi 16.51. Bu 16.51'in üzerindeki günlük ya da haftalık kapanışlar geldikten sonra geçerli olan bir senaryo. Yok eğer geçilemedi, buradan yeniden bir satış dalgası da başlayabilir. Euro Türk lirasına baktığımızda 0.618 geçildi. Burada da 17-18 bölgesini destek olarak kabul edeceğiz. Altındaki satışlarda satışlar sertleşebilir. Önümüzdeki en yakın hedef ise 18.7 bölgesi olacak. Evet. Şimdi neredeyiz? Brent ham petrollerindeyiz. Burada şimdi farklı bir durum var. Yani bu ekonomik verilerden ziyade birazcık savaş durumu bunu şu anda fiyatlıyor. Yani <clears throat> mesela işte Cuma günü tarım dışı iyi geldi. Bütün enstrümanlar dolara karşı değer kaybetti. Fakat bu yukarı devam etti. İşte bunu destekleyen şey Rusya petrolünün satışının kısıtlanması, arzın azalacağı beklentisi. Bunu tekrar yukarıya itti. Buradaki durum ne? Bir çanak oluştu. Çanağın yanına şu anda kulpu yapıyor. Maazallah eğer bu çanak katlarsa, bakın şuradaki hedefi şuraya koydum. Önemli de bir Fibonacci bölgesine geliyor. 149-150'ye kadar bu. Yani bu ayın sonuna kadar bile gidebilir. Bakacağız savaş bitecek mi, bitmeyecek mi, büyüyecek mi? Ama şu anda potansiyel o ve grafik onu gösteriyor arkadaşlar. Eğer bu çanak yukarıya katlarsa hedeflerimizin içinde 150 dolar maalesef var. Hem de bir Fibonacci seviyesi de onu desteklediği için hızlı bir şekilde de gidebilir. Piyasa bunu taşıyabilir. Çünkü eğer düşseydi şuradaki bakın şu alçalan üçgeni yaptığında şurada ya da şurada aşağı gitmeliydi. Yani burada bir dönüş gösterdi. Şurada ikinci dönüşü gösterdi. Aslında şu iki tane sinyal bile bunu yani 100 doların altına bırakmayacaklarının bir işareti. Bakalım ne kadar taşıyacaklar.
Şimdi burada 124 üzerindeki günlük kapanışlarda bence küçük hacimli long pozisyonlarla fiyat hareketi maalesef yukarıya doğru takip edilebilir. Amerikan ham petrollerine bakalım. Amerikan ham petrollerinde bakın burada bir bölge belirledik. O bölgeden bir iki kez reaksiyon aldı. Üçüncü de kırdı. Şimdi tekrar geri geldi. 20 günlükten destek aldı, çıktı. Şimdi bunun çanağı da burası. Bakın bunun çanağı da burası. Şurada artık kulp mu yapıyor? Buna dali kulbu mu diyorlar çanağın yukarısında olanlara. Şurada çanak derinliğini alıp yukarıya verdiğimizde bu da aşağı yukarı 137 dolarları işaret ediyor. 1.272 Fibo bölgesi de 139'a işaret ediyor. Aynı senaryo bunun için de geçerli. Bunda şimdi tabii önünde bir direnç var. 121.60. 121.60 bölgesi geçildiğinde burası da bence 121.5 stoplu yukarıya pozisyonlar long yönlü takip edilebilir. Doğalgaza bakalım. Doğalgazda tepeler yükselmeye devam ediyor. Şimdi burada bir filama yaparsa eğer, bakın şu filamayı yapar ve yukarıya patlatırsa bunu. Bunun da yukarıda bir hedefi oluşur o zaman. Şöyle yapalım. Şu filamanın direğini gelelim şöyle şuralara koyalım. Şuradan bir yerden kopsa. Bakın 10.79 bunun bir Fibonacci şeyi var. Oraya kadar gelir bu. 10.80'e kadar eğer aşarsa da filama hedefi 11.5'ları işaret eder ki bu doğal gaz krizini daha da derinleştirebilir. Bu da Putin'in stratejilerinden birisi. Doğalgaz fiyatlarını yukarıya çekip Avrupa'nın elini kolunu bağlamak. Bakalım başarılı olabilecek mi? Teknik olarak mümkün olarak gözüküyor. Ons altındayız. Ons altında bakın bu düşen kanal içinde bir düşen kanal daha yapmıştı. O kanal kırıldı. Kuvvetli gelen tarım dışıyla birlikte de cuma günü satış geldi. Eğer işte tarım dışı istihdam şey yapsaydı buradan belki kopup gidecekti yani. Ama olmadı. Şimdi bu durum yeni bir satış dalgası mı başlatacak? Yoksa şuradaki düşen trendin pullback'i olup yeniden buradan yoluna devam edecek? Bakacağız. O yüzden bekleyeceğiz. Neyi bekleyeceğiz? Bakın şurada çok yakın bölgeler var. Eğer buradan long pozisyon açmak istiyorsan aç. 1852'de hemen 200 günlüğün altına koyarsın stopunu.
1835'e. Daha küçük bir lot açıp şuradaki dibin altına koyabilirsin. Daha mantıklı olur bence. 1825'e koyarsın ve devam edersin. Yok ben ne yöne gideceğini bir kestireyim diyorsan da o zaman eğer 200 günlüğün altına iner, hatta şunun altına inerse bu biraz daha satışın sertleşeceği manasına gelir. Yok eğer şuradaki tepeyi aşarsa 1874'ü bu kanal tepesine doğru hareket edecek demektir. 1891 o zaman hedefe girer. Yani şu anda bunun yön seçimini beklememiz gerekiyor. Bana sanki bir satış dalgasının daha gelip çift dibi yoklayacağını en azından hissettiriyor şu andaki grafiğin hali. 1877'lere sanki tekrar gelecek. Bir güç toplamak isteyecek. Grama bakalım. Gram altın Türk lirasında ne oldu? Düşen kırıldı ve yukarıya hareketimiz var. 0.786 geçildi. 959. Artık bu bölgemiz bizim destek bölgesidir. Yani şu bölgeye gelen fiyatlar alımla karşılaşabilir. Kuvvetle muhtemel artık şurasını alım bölgesi olarak düşünebiliriz. Yani buraya geldi, buradan fırlar. Hedefimiz burada da kısa ve orta vadede 1058 bölgesinin çift tepenin yeniden ziyaret edilmesi. Sonrasında ise bunun önü açık. 1184'te yaz sonuna kadar gelmesini beklediğim rakamlar arasında. Gümüşe bakalım. Ons gümüş dolar. Bu da daha önceden işaretlemiş olduğumuz bir bölge vardı. Altına fake sarktı biraz. Sonrasında hemen toparlama geldi. Fakat momentum yeterli değil. Bir bıraktı, alıcı geldi. Şimdi 20 günlüğe tutunmaya çalışıyor. Eğer 20 günlük bunu kaldırırsa bu hareket yeniden dikdörtgen alanın içine sokmasa bile 22,70'lere kadar şeyi getirebilir. Fiyatı getirebilir. Burada da işte 50 günlük gelir. Onun direnciyle karşılaşabilir. Yani makaslı bir piyasa burada da devam edecek diye tahmin ediyorum. En iyimser tabloda ise yatay yukarı hareketlerle işte 22,70'e kadar gelir. Enflasyon verisi beklenir. Burada da durumlar bu şekilde. Satışın devam etmesi, 20 günün altına sarkması durumunda ise bunu hemen hızlıca çift dibe kadar çekerler. 20,65'ler yeniden gündeme gelir. Oradaki desteğe bakılır. Gümüş gram Türk lirası. Burada düşen kırılmış değil. Çok güzel çalışıyor trend. Bakın bir reaksiyon, iki reaksiyon, üç reaksiyon, dört reaksiyon, artık şu çizgi Yani önemini artırmış durumunda. Eğer gram gümüş yoluna devam etmek istiyorsa bu çizginin üzerine atmak durumunda. Şu anda bu 11.88'leri gösteriyor. Eğer 11.88'lerin üstüne atarsa yeniden 13-16'lara doğru hareketi devam ettirebiliriz. Şu anda 20 günlüğünde, 50 günlüğünde üzerinde. Yani burada birazcık konsolide olup yeniden yukarıya doğru yatay yukarı bir şekilde burayı kırıp yoluna devam edeceğini tahmin ediyorum. Bunun çok fazla sarkmasına müsaade edilmeyecektir. Hatta burada bir tobo bile oluşturabilir. Şuraya bir omuz dersek, şuraya baş dersek, şurada da bir omuz oluşturur. Belki en fazla işte şeye kadar sarkar. 11-10'lara kadar sarkar. Ya da 11'lere kadar diyelim. Buradan bir toplama yapıp yeniden yoluna devam edebilir. BIST 100'deyiz. BIST 100'deki hedefimiz geldi. Neydi? 2591'di. Şuradaki düşüşün 1272'si. O geldi ve tam o seviyede de durdu. Şimdi buradaki senaryolara bakalım. Yüksek enflasyon karşısında yani BIST'in de durmasını beklemek çok saçma olur. Yani her şeyin fiyatı artarken 2'ye 3'e katlarken hisseler de artmak zorunda. Şimdi eğer burada bir filama durumu oluşursa bakın şurada bir bayrak kolu, şurada filaması, şurada da bayrağı ilave edersek bunun hedeflerinin kısa ve orta vadede 3087 bölgesi olduğu gözüküyor. Olmaz diye bir şey yok. Olur arkadaşlar. Şu hareket nasıl 2-3 hafta içinde gerçekleştiyse aynı performans 2-3 hafta içinde 3080'lerde bir anda gündeme gelebilir. O yüzden burada tekrar sarksa bile şu bölgenin destek olacağını düşünüyorum ben. 2550'lere kadar bölgenin destek olup birkaç günlük konsolidasyonla yeniden bir boğa piyasasının oluşacağını tahmin ediyorum. Yönümüz yukarı BIST 100'de. S&P'ye bakalım. S&P'de geçtiğimiz hafta bir bölge belirledik. Bu bölgeye girerse satış gelebilir diye. Değer değmez hemen bir satış geldi. 1-2 günlük. Yani tedirginlik var piyasada. Hemen satışa geçiyorlar. Bir türlü toplayamadı ABD endeksleri. Bu da Cuma'ya kadar artık enflasyon verisini bekleyecek. Birazcık konsolide olup burada bu da bir şuradaki omuzun benzerini oluşturup yönünü yukarıya çevirebilir ya da aşağı çevirebilir. Bakacağız. Burada artık seviyelerimiz ortalamalar olsun. 4028 işte 20 günlük ortalama kırılırsa aşağı yönlü. 4240 bölgesi de 50 günlük ortalama kırılırsa yukarıya doğru hareketin hızlanacağı, en azından yönünü seçeceği noktasında beklentide olabiliriz.
Nasdaq'a bakalım. Nasdaq'ta Cuma günü tarım dışı istihdam verisinden sonra satış yedi. Fakat buradaki dikdörtgen alanlarda bakın sistem bozuldu. Dikdörtgen alan oluşturup aşağı bıraktı, oluşturdu, aşağı bıraktı, oluşturdu, yukarı kırdı. Şu anda bunun pullback'ini yapıyor. Yani demek ki burada bir savaş olacak. Burayı kolay bırakmayacaklar. O yüzden buradaki sarkmalar bence en fazla 12.200'lere kadar gelebilir. Yani Cuma günü tarım enflasyon çok kötü gelse bile, pardon çok iyi gelse bile, yani Fed'in şahinleşeceği beklentileri iyice artsa bile bence en fazla 12.200'lere kadar gelir gibi şu tablodaki oluşum ve burada bir omuz daha yaparak yukarı yönlü bir hareket oluşturabilir. Dow Jones'a bakalım. Dow Jones'ta satış beklediğimiz bölge vardı. Hem 50 günlük vardı hem 618 geri çekilme bölgesi vardı. Oraya gelmeden satış geldi. Bunda da aynı durum söz konusu. Yani bir konsolide hareket bekliyorum Cuma gününe kadar. Öyle çok ciddi bir şekilde yukarı ya da aşağı yönlü bir kopuşlar olacağını tahmin etmiyorum ABD borsalarında genel olarak. Neredeyiz? DAX'tayız. DAX'ta durum nasıl? Güzel, pozitif. Burada çanağı tamamlayacak gibi bir görüntü var. Çanak hedefi nedir? 14.942. 14.942 güzel bir trend oluşturdu. Yukarıya devam ediyor. Buradaki geri çekilmeler alım fırsatıdır. Geri çekilmeler nereye kadar olabilir? 14.285'e kadar olabilir. Ethereum'a bakalım. Ethereum aşağı sallanıyor. Desteğimiz neresi? 1694. 1694 altındaki kapanışlarda 1508'e kadar sarkabilir. Buradan gelecek destekle şu trend var. Trend kırılırsa yukarıya yönlü hareketler takip edilir. Süremiz bitiyor. Bitcoin'de de aynı durum söz konusu. Direniyoruz. Bakalım ne olacak? Burada da 29.278 altındaki kapanışlarda satışlar sertleşip 26.000 desteğine kadar ilk önce gelebilir diyelim. Hepinize yatırımlarınızda başarılar diliyorum.